Hocam, Medine'de Uhud şehitliğinde yaptığınız tartışma sosyal medyada çok ilgi gördü. Yüz binlerce izlendi, binlerce yorum aldı ve bu yorumlarda gelen sorularla başlamak istiyoruz.
Evet. Evet.
Öncelikle bu tartışmayı yoldan geçen biriyle değil de vazifeli, bu konuda bilgili birisiyle yapmanız gerekmez miydi diye soruyorlar.
Evet.
Bir de kameraya çekmişsiniz, şov yapıyor gibisiniz diyorlar hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yoldan geçen biri demiş oradakiler. Bu tabi bilmiyorlar durumu. Ondan dolayı böyle gelişi güzel söylemişler yani. Bilmeden, bilmediği konuda atmışlar açık ve net. Oradakiler zaten vazifeliler. Uhud şehitliğinde Hazreti Hamza'nın radıyallahu teala anh ve Uhud şehitliği rıdvanullahi teala ecmaîn onların önünde duruyorlar. Sair kabristanlarda da var böyle görevliler, vazifeliler. Bunlar öğretilmiş, yetiştirilmiş, uyarmak için vazifelendirilmiş insanlar. Biz onlarla orada tartıştık. Bu da keyfiyen olmadı zaten. Biz Kur'an-ı Kerim başlamıştık Yasin suresine. Üçüncü sayfasına kadar da geldik elhamdülillah. Ondan sonra onlar geldiler. Burada Kur'an okuyamazsın dediler. Biz de bundan dolayı tartıştık yani. Yoldan geçen biri değildi, oradaki vazifeliydi ve de bu konuda artık kendisine ne anlatması gerekiyorsa öğretilmiş kişiydi. Şov meselesine gelince de ya bu insanlar karşısındaki insanın kalbini bilmeden çok rahat konuşabiliyorlar. Bu acayip bir durum yani. İşte kibirlisiniz, şöylesiniz, böylesiniz falan. Yani kibirdir, riyadır, bunlar kalbi mevzular. Kalbini görebildiğin insan hakkında böyle bir anlatımın olabilir, söylemin olabilir ama çok rahat söylüyorlar böyle. Acayip bu da. Ama yine anlatalım biz yani. Biz kardeşim umre vazifesindeydik. Orada umre vazifesinde nereye gidilirse ziyaretler hepsi zaten kameraya alınıyor. O kameraya alınma mevzusu sadece oradaki tartışmaya has bir durum değil. Uhud şehitliği ziyareti idi o. Onun için daha öncesinde zaten on dakika öncesinde Okçular Tepesi'nde bir anlatımımız oldu. O da internette yayınlandı.
Uhud Dağı hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz. Cennetin bir kapısı Uhud'un altındadır diye de buyurmuş Efendimiz. Bir günde Ebu Zer-i Gıfari Hazretleri ile buradan geçerken şu Uhud Dağı kadar altınım olsa üç gün içerisinde hepsini Allah yolunda dağıtırdım. Bir kuruş bile cebimde kalmazdı diye buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın nasıl cömert olmasını tabi gösteriyor.
Ondan sonra hep beraber Uhud şehitliğine geldik.
Oradaki yaptığımız ziyaretimizi de kameraya çekip hatıra olarak veyahut da gelemeyen kardeşlerimiz de işte oradaki maneviyatı hissetsinler diye yapılmış bir çekim o. Rast geldi öyle tartışma onun üzerine. Biz tartışmak için oraya gitmemiştik zaten. Yasin-i Şerif okumak için ve hediye etmek için gitmiştik. Ama böyle bir tartışma husule geldi. Hani biz irticalen diyoruz. Onlar enstantane mi öyle bir tabir kullanıyorlar. Ayarlanmış bir şey değildi yani. Böyle cereyan etti.